Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir seri yapıyoruz.
Rocket Ball maçı yapıyoruz bugün.
Oha, maça başlar başlamaz gol atacağım lan ben.
Evet, ben maça basıyorum.
Left.
40'lık pick-up maçına girdim.
Hadi. Of, manyak çalım attım.
Abi reklam var bunda.
Hadi vur. Oh. Ras kim oğlum? Lan kendi kalesine attı. Ay gerizekalı. Arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için. Abi şu Quest yüzünden gol yedim ya. Lan tek başıma oynasam daha iyi.
Kazanan tam.
Başladın mı? Derin bak. Hadi. Abi. Ben defansa geldim.
Evet, biri beni ters döndürdü.
Lan hayır. Ben manyak kaleciyim.
Ve gol attık arkadaşlar.
Bizim adamı uçurdum.
Skip.
Abi boostum bitti de gol yedim. Vurdum. Vuramadım.
AFK kaldı bizim adam.
Abi. Abi çok eğlenceli ya. Arkadaşlar bunu seri yapalım mı? Sizce bence yorumlara yazın. Oo, ben gidiyorum kanattan. Ha, bizim adam çok iyi. Ama kendi kalelerine atıyorlar ya.
Oğlum bizimki AFK.
Yemin et.
Vallahi.
Of.
Ve süper bir gol attım.
Aa! Kendi hatamı kendim yaratıyorum be.
Ana gol olmadı. Arkadaşlar orada durdu öyle.
Arkadaşlar şu an ben manyak gibi oynuyorum. Hadi ya, hadi havada gidiyorum bak. Down, up, anam. Yes. Arkadaşlar oyunda ne yapın diye de.
Ben uçuyorum arkadaşlar şu an.
Hadi, hadi. Ah, direkt. I can do it my friend. Hı.
Arkadaşlar gol yedik çünkü bizim adam AFK.
Değil, sizin adam yok, tek kişisin.
Var.
Uf. Takla attı. Son 10 saniye. 5 4 2 1. Abi. Kaybettim 1-0 ben ya. Sen ne yaptın?
1-1.
Hadi.
Ama adam AFK.
Ben hep bu arabayla oynayacağım. Arkadaşlar ben her zaman Regulus'la oynayacağım. Çünkü Regulus'u seviyorum.
Evet, ters bir gol attım. Aman Allah'ım. Arkadaşlar bakın.
Derim ben maç yapıyorum.
İzleyin. İzleyin. İzleyin arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Vallahi. Bak. Adamlar iki normal kişi bende. Ah. Oğlum ne yapıyorsun ya? Aa, kendi kaleme atıyorum. Ah. Ya kendi kaleme attım ya.
Evet arkadaşlar. Evet, hayır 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 hayır.
Kendi kaleme attım ben. <laughs>
Hayır. Abi kazandık. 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 Ya şerefsiz adama para geldi, hiç oynamadı. Para kazandı ya.
De ben şu an 1-0 yeniliyorum. Of, çok fena çalım attım.
Mert hiç konuşmuyoruz niye?
Abi hadi hadi. Hadi hadi.
Mert.
Gol! 1-1 be.
Match.
1-1 be.
Evet, 200'lük maça girdim arkadaşlar.
Yemin et.
Gerçekten.
Gaza mı geldim?
Cem 20-47 karşı rakipten.
Abi Türk çıktı. Hı. Of abi ya.
Of, kazanan 400'ü kapıyor.
Bak bak şimdi bak abinci oraya bak. Hop. Lan. Oha, ters uçtum. Kendi kaleme attım. Oha. Kendi kaleme atamıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunda kontrollerde pek iyi.
Vur be. Oğlum ben onları engelliyorum. Vur abi.
Abi burun vurdum topa.
Hadi.
Ve 2-1. 2 golü de ben attım.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda tercih ettiğiniz bir oyun varsa yorumlar kısmına yazıp bize yollayın, biz çekeceğiz arkadaşlar. Siz isteyin. Gerisi kolay.
Abi ya Guestler var ya hani.
He, AFK mı?
Oyunun kendi yaptığı kişiler.
Evet.
Şu an adamlar normal iki kişi. Ben Guestler'den biriyleyim. İki golü de ben attım ya. Guest yürü git be. Helal be. I am the one, the one inside.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ben uçmayı öğrendim.
Derin. Sen en azından biriyle birlikte yapıyorsun. Ben tek başımayım. Biri oyunun kendi yaptığı biri.
Uçuyorum.
Hadi abi tam önüne attım ya.
Gol attım arkadaşlar.
Oğlum bizim adam manyak mı? Gol yemeyelim diye kendimi feda ettim.
Topu böyle çalıp karşı karşıya da astım.
Bak direkt abi sende nasıl öyle, bende öyle değil.
Nasıl?
Ben mid stake'e girdim. Sen?
Abi ne yapıyor bu manyak ya?
Adamın ismi Ryback. Adamı bir bekleyeceğim şimdi. <laughs> Get ready.
Oy astım astım astım. Mert izlesene bir.
Oğlum gol yiyeceğim.
Uçtum.
Ya.
Gol olmasın diye boss'umu kullandım.
Kendi kaleme attım. Hey.
Şu an biz 2-0 öndeyiz ve 2 golle ben attım.
Derin çok fena bir taktik yaptık adamla. Bak şimdi ben o adamın önündeki adamı vurdum. Direkt o da ortaya gidip gol attı.
Uy Mert izler misin lütfen? Mert lütfen, Mert izler misin?
The Legend 27.
Bak bu, bak bosladım. Bak.
Ne yapayım kendim?
Orta saha.
Neredeyse. Abi 2-1 yeniliyoruz.
3-0 yeniyoruz. 3'ü de benden. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum. Uçuyorum. Oynamanızı tavsiye ederim.
Aynen arkadaşlar, lütfen bu oyunu oynayın.
Zevkli bir oyun. Çok zevkli.
Sizin de seveceğinizi umuyoruz.
Oyun is my life. Ve ilginç olan bir şey var. Adamın kalesine girebiliyorsun rakibin.
Oğlum ne var yani? Normal maça da giriyoruz.
Şimdi gol mü geliyor? Gol mü? Diyemedim. Fuck you. Geri gidelim.
Abi.
Geliyorum. Geliyorum.
Hadi gol. Gol.
Evet. Tamam bizdesin çünkü.
Gol be abi. 2-2 yaptım durumu.
Arkadaşlar lütfen benim videolarımı ve Mert'le biz ortağız. Kanalımızın videolarını takip etmek için lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen.
Rica ediyoruz sizden. Abone olursanız çok mutlu oluruz.
Evet, bir de kardeş kanalımız var arkadaşlar. Gambit GT ve Robozoko 1. Çok yakın arkadaşlarımız. Onlar da kendi videolarında bizim kanallarımızı söylüyorlar.
Abi Abi iki de kendi kaleme atıyorum ya.
Gambit GT Growtopia çekiyor. Robozoko 1 şu an Clash Royale çekiyor bizim gibi. Biz farklı oyun hep Clash Royale çektik. Tüm challenge'ları yaptık. O çoğu challenge yapacağız, devam edeceğiz. Cezalı oyunlar oynayacağız. Şimdilik farklı bir oyun istedik. Ne olabilir diye araştırdık ve bu oyunu bulduk. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Evet. 400'ü kaptım arkadaşlar.
Ben yeniliyorum. Abi ikide bir topun üzerinden atlıyorum, gıcık oldum. Hadi.
Hadi Mert gel bak.
Derin ben yeniliyorum bu arada. Of. Sağ kanattan yardırıyorum.
Hiç yendim mi? Şu
Yüklen.
Evet, 1000'liğe girdim arkadaşlar.
Oh, derin.
1000.
Aa, adam AFK bıraktı.
Oğlum ikisini de yedim. İkisini de yendim. Pardon yedim diyorum. Şimdi elma yedim ya.
Hadi hadi.
İkisini de yendim. Oo yes abi.
Gol be. Oh, derin golü izle.
Yes.
Derin golü izle.
Oğlum.
Ta nereden taşıdım topu?
Oğlum benim bir golüm var. İzleteceğim sana videoda.
Bam.
Arkadaşlar benim bir ana taktiğim var.
Kazanırsam 500 gidiyor arkadaşlar.
Size söyleyeyim.
Abi gol attım. Gol. Atmadım, adam attı. Ama çok güzel attık. Gol attık abi. Abi ikisini de kazandım. Şu an hiç yenilmedik. Şimdi bir daha kazanırsak. Hayır. Hayır abi, AFK kaldı bizim adam.
Yemin et.
Abi ben bunları yenemem.
Arkadaşlar Rocket League bir takım oyunu.
Ya.
Yani takım olmanız lazım. Takım olmazsanız asla yenemezsiniz.
Aa bizim adam.
Hadi abi hat-trick yapacağım. Hadi hat-trick. Ah be.
Kendi kaleme gol attı. <laughs> Abi ya. Niye?
Hadi Godzilla atarsın, oyaladım.
Gol abi, o adam da kendi kalesine attı za.
Bak adamın önüne attım topu. Ben de o Godzilla. Abi bende değilmiş. Godzilla yedik golü ya. Çıkartıyorum topu. Ve hat-trick. Hat-trick yaptım derin.
Aferin oğlum, ben de yaptım. <laughs>
Biz şu an 4-3 yeniyoruz. Bir gol daha atarsam bir görev gibi bir şey tamamlamış olacağım herhalde, bilmiyorum.
Abi kurtardım.
2, 1, victory! Earned the win. Victory. 4-3 yendik. Arkadaşlar size öneriyorum, bence Regulus'u kullanın. Çünkü Regulus çok güzel. Derin şu an Helion'u kullanıyor herhalde. Ama ben Regulus'u çok seviyorum. 3'e 3'e girdim ben. Kaç kaç?
2-1 ve ben tek kişi oynuyorum.
Yemin et. Abi benim oyun oyundan çıktı ya. Benimki oyundan çıktı. 400 liramı kaybettim arkadaşlar. Hadi abi geri git direkt. En köşeye kadar git abi.
Pisliğe bak. Abi hareket edemiyorum.
Yemin et.
Abi keşke öyle kalsaydım ya.
Hani bak tam git onun dibine boost bas. Tamam git boost. Abi. Ben sana bir şey söylemiyorum. 400'lük maça girdim. Kazanan 400 alıyor. Hadi I can do it. Böyle.
Ben 2000'lik maça girdim. Neyin kafası şu an? Ana ikisi de AFK adamların.
Abi! Çok kötü vurdum topa.
Mert abi kazanabilirim. Adamların ikisi de AFK kaldı.
O zaman kazan.
Ama gol atamıyorum.
<laughs> Oha.
Ben adamlıyken.
Of! Rovaşata!
Hı hı.
Ana <laughs> atamadım. Az önce rovaşata atıyordum.
Abi top niye girmiyor ben onu anlamadım.
Aynen abi. Bak şimdi adamların ceza sahasında top durdu. No.
Evet arkadaşlar ya ben atamıyorum ya ben kazmayayım ya da... Abi bir dakika kaldı ve gol atmalıyım.
Uf! Taşıdım hadi. Abi ne yapıyorsun lan sen?
Gol attım.
Avcı topuna yaklaşıyorum. Avcı. Vurdum ve gol. Lan. Vurdum ve abi. Ben cenabet miyim?
Evet Mert. Sen cenabet.
Vallahi cenabetim abi ya. 3 kere 90'dan döner mi?
Evet şimdi biraz eğlenelim arkadaşlar.
Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar ben şu an 2'ye 1 oynuyorum.
Ben şu an eğleniyorum, oynamıyorum. Uy, uf manyak gol attım.
Oğlum şu gollerden nefret ediyorum ya.
Orta sahanın gerisinden gol attım abi. Bir tane daha attım abi. Tam orta sahadan attım. Bitsin artık abi ya. 4 3 2.
Gol be! Gol be! 10 kere 10 kere
Evet arkadaşlar şu an tam 2000 1000 kazan 2 kaç bin 2000 kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce 20 kere neredeyse 90'ı vurdum.
Abi şu an 1300'üm abi, ne yapayım ben bunu ya?
Maç yap. Ya da arabana aksesuar ekleyebiliyor musun?
E nasıl aynen?
Çünkü Rocket League'de vardı. Hadi ikinci gol be. Baba coştu. 10 direkten sonra baba coştu.
Tamam, hangisini kullanıyorsun?
Sen de bunu kullan. Çok güzel. Ne kendi kale... Abi kendi kalesine attı ya. Derin şu bariz golü izler misin? Bak. Bak gerizekalı. Bak, aa, bak manyağa bak bak. Bak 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 kendi kalesine attı manyak ya.
Bakıyorum. Yakında gelecek bu.
Aa, you got destroyed dedi ya. Uf, çok fena karşıladım.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
Let's go. Ha bitirme ya, benim daha maçım bitmedi.
20 dakika oldu arkadaşlar.
Yemin et.
Evet, zaman hızlı geçiyor. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.